Dostlar merhaba. Dekanlara, akademisyenlere çağrı yapıyorum. Söyleyecek tek bir hukuki sözünüz yok mu? Bu ülkeyi hukuka getirmek sadece bu kitlenin vazifesi değil, bütün hukuk hocalarına, meslektaşlarıma çağrı yapıyorum. Neredesiniz yahu diyor hukukçu Bahadır Erdem. Bizler yıllardır yahu hariç neredesiniz diye haykırıyoruz, feryat ediyoruz. Hukukçu olmanıza rağmen başta siz olmak üzere toplumun önde gelenleri bu feryada, bu çağrıya, bu haykırışa, adaletsizliğe, hukuksuzluğa sessiz kaldı. Üstüne bir de erkin değirmenine su taşıdı, yangına körükle gitti. Yazık. Yazık. Çok yazık. üç milyon insan irtibat iltisak kavramı üzerinden terörist ilan edildi. Yaklaşık üç yüz bin kişi hukuksuz K H K marifetiyle ihraç edildi. Ailelerin çektiği çile, işsizlik, özgürlük, ölüm dile kolay. Türkiye'de ortalama hane halkı büyüklüğü TÜİK verilerine göre yaklaşık üç virgül beş civarında. Basit bir hesapla aileler hariç seksen altı milyon nüfusta üç milyon irtibat iltisaklı varsa bu nüfusun yaklaşık yüzde üç virgül kırk dokuzuna tekabül ediyor. üç milyonu hane sayısına böldüğümüzde sekiz yüz elli yedi bin yüz kırk üç hane doğrudan irtibatlı ve iltisaklı oluyor. Bu da yirmi dört virgül elli yedi milyonun yaklaşık yüzde üç virgül kırk dokuzuna denk geliyor. Her yüz aileden yaklaşık üçünde dördünde K H K'lı bir birey bulunuyor. Bunun anlamı şu: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan vekil, bakan, parti genel başkanı, belediye başkanı, bürokrat, S T K'lar, halk, hemen hepsinin ailesinde bir K H K'lı var.
K H K hukuksuzluğu çözülmeden bu ülkenin yüzünün gülmesi mümkün değildir. Gelin ayrımsız adalet vurgusu yapalım ve tüm hukuksuzluklara karşı bir duruş ortaya koyalım. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.